Selamlar Usta ailesi, bugün tabii ki görüşüyoruz. Arkadaşlar ben hmm, yemin ederim geceden beri cami yaptım. Su şuraya bakın. Ee, yeniden yaptım her şeyimi çünkü hmm, dünyam gitti. Ser bu arada arka sokaklara bakmıyor. Burası hastane. Usta ailesi. Arkadaşlar ama ah, çok canım sıkık. Bu çok ha ambulansa benzemedi. Öyle bir canım sıkık ki ne inanabilirsiniz. Hayatta inanmazsınız arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ederim burası küçük. Susunda birleştirmedik. Birleştireceğim ama arkadaşlar. Arkadaşlar yeminle ben dün bir tane cami yaptım. Arkadaşlar yeminle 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 o, o dünyam gitmeseydi bana beş beğeni geldi.
Arkadaşlar evet.
O beş beğeni gelecekti. Çünkü çok iyi yaptım. Sen arka sokaklara bakıyor.
Teyze. Ödümüzü kopardın ya. Ya bir sevinemeyecek miyiz ya?
Evet arkadaşlar. Ab abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoya otuz beğeni istiyorum arkadaşlar. Ben artık otuza çıktım.
Gol geldi. Kesin çoban yine şeytanın bacağını kırdı. Gamze ablamı gıcık olmuştu ama dediği doğru çıktı. Hakikaten iyi reklam yapmış.
Arkadaşlar çekiyor muyum lan videoyu?
Bir gün sonra yapımcılar aramaya başladı.
Sandım ki çekmiyorum lan.
Ay Allah'ım sana çok şükür.
Arkadaşlar siz arka sokaklara bakıyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben bakıyorum. Çok iyi. Ser ufaktan bağırıyor Ahmet diye.
Eline sıkıyor.
A Ahmet'ten ne istiyor onu anlamadım. Ahmet daha bebek. Yapamaz ki ne dediğini. Lan seni sabahtan beri çağırıyorum. Niye gelmiyorsun lan diyor.
Eyvallah koç.
<laughs>
Gördün mü teyze?
Allah. Arkadaşlar yeminle çok canım sıkık.
Vazgeçilmez adamıyım.
Yeminle. Öyle bir canım sıkık. Ay arkadaşlar yarın Feysi geliyor abim. Antep'ten geliyor.
Arkadaşlar tablet onun olmuyor.
Evet tablet.
Tablet benim.
Azıcık Face Face'i yeni bir telefon aldı. Yeni şey kuracak. Yeni yeni kanal kuracak arkadaşlar. O kanal adında daha bilmiyoruz. Bence Feysi adını KRAL AİLESİ koyacak. Çünkü e, bu videoda adı, adı Kral Ailesi'di.
Selamünaleyküm kanki. Ay ben de sıkıldım ya. Arkadaşlar yeminle sabahtan beri yapıyorum ya. Uy, hemen uyandım. Elimi yüzümü yıkadım. Gittim ve oturdum, kahvaltımı yaptım.
Çakallar.
Ve bir geldim baktım. Bir Minecraft'a girdim baktım.
O günler geçti.
A- anneme de yardım ettim birazcık. Ve bir geldim baktım Minecraft dünyama. Minecraft dünyam yok.
Çoban.
Neye uğradığımı şaşırdım. Ağlayacaktım, ağlayamadım. Ne ağlaması lan? Şaka yaptım arkadaşlar. İnandınız mı?
Bitirin dünyasını tüm raconlarını
Arkadaşlar sizin dünyanız gitse de siz ağlar mıydınız, ağlamaz mıydınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ar arkadaşlar.
Arkadaşlar Mehmet ağladı ağladı hiç susmadı. Allah Mehmet'i sabah cehennemde yakacak.
Ne lan? Aa, arkadaşlar ben ne yaptım ki? Şaka yapıyor lan. Ya arkadaşlar bu sefer çok yalancı ya.
Anlaşıldı mı?
Arkadaşlar niye cehennemde yakıyor? Tövbe tövbe.
Oraya girdim görmüyor musun? Mecburen bir süre mafya gibi takıldım.
Arkadaşlar bakın ben o evi çok küçük yapmıştım. Evime sığınamadım. Dünyam da gitti satı.
Demli.
Git kendin al abi.
Hadi.
Arkadaşlar her su arka sokaklarından
Bize yeni düşmanlar lazım.
namıyor.
Eskileri hayranımız oldu.
Ha ha. Lan nasıl bir şarkıdı? Arkadaşlar bu arada burası, burası benim evim olacak. Ben doktorum.
Allah ya.
Arkadaşlar bir dakika video durdurayım. Telefon geliyor. Bir bakayım hemen geleceğim. Evet.